Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba.
Ee, Beşiktaş Trabzon maçı hakkında e, görüşlerini soracağım ama bu arada fanatik e, Beşiktaşlı gözüyle değil de objektif bir e, derbi maç olarak değerlendirelim.
Ya hem fanatik Beşiktaş taraftarı olarak hem de objektif şey yap. Evet, bu hafta Beşiktaş Trabzon Spor maçı var. Yani e, Beşiktaş bu sene çok iyi gidiyor. İnşallah böyle iyi gitmeye devam eder. Yani başkan değişti. Ahmet Nur Çebi gitti. Hasan Arat geldi. İşte ikinci başkanımız Hasan Yücel var. Başkanlarımız çok iyi. Kendilerinden memnunuz. Bir yıl olmadan iki tane kupa kazandık. E, hem Türkiye Kupası hem Türkiye Süper Kupası. Ee, onun dışında teknik direktörümüz değişti. Valerian e, İsmail falan gitti. E, Giovanni Van Bronckhorst
Kim bu adam Allah aşkına?
Kararları kendi başına veriyor. Tek adam. Sık karar değiştiriyor. Kime, ne zaman, nerede değiyor belli değil. Güvenine tam olarak sahip olan hiç kimse yok.
değişti. Valerian e, İsmail falan gitti. E, Giovanni Van Bronckhorst geldi. Çok disiplinli, başarılı bir teknik direktör. Feyenoord'da çok başarılı oldu. Bir de Glasgow Rangers'ta da çok başarılı oldu. Beşiktaş'ta da başarılı olacağını düşünüyoruz. E bir de iyi futbolcular geldi. Immobile, Rafa Silva,
Muslera mı?
Mert, Immobile, Rafa Silva, Rafa Silva, ablacım Rafa Silva diyorum.
Immobile mi Icardi? Rafa Silva mı? Ama diğer şıkkı duymadınız. Ama diğer
Joao Mario, Paulista, işte Uduokhai. Onun dışında e, yani genç transferlerimiz var. Semih Kılıçsoy, Mustafa Erhan Hekimoğlu. Yani alt, altıda beş yaptık. beş galibiyet, bir
Barbaros meydanında dün gibi sevdam. Derin bir nefes çektik Abbas Ağa'dan. Tek umudum sensin, anlıyor musun? Hayat yaşanmıyor ki senle olmadan. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.
Beraber e, Galatasaray gibi bir takımı beş sıfır yendik kupa finalinde. Kupayı aldık. UEFA Kupası'nda da Lugano'yu beş bir yendik. UEFA Kupası'nda gruplara kaldık.
Şimdi Trabzon'da durum ne olur?
Şimdi Trabzon, Trabzon şu an son sıralarda.
Bir Beşiktaş için bir de deplasman bu.
Trabzon son sıralarda kötü bir dönemden geçiyor. Trabzonspor'da teknik direktörünü değiştirdi. Şenol Güneş geldi. Abdullah Avcı gitti. Şenol Güneş geldi. Bizim eski teknik direktörümüz, hocamız. Yani Trabzonspor'u yeneceğiz, fark atacağız diye düşünüyoruz. İnşallah da öyle olacak.
Ama deplasman olduğunu unutmayalım.
Bu sene e, ya deplasman fark etmez. Dediğim gibi Galatasaray beş sıfırla yendik Türkiye Kupası finalinde. Galatasaray pozisyona bile giremedi. Çünkü takımımız şu an çok iyi gidiyor. Yani Trabzonspor'u da yeneceğiz ve bu sene şampiyon olacağız.
Birdenbire hayatının tümü oldun. Gecelerime dün gibi doğdun. Gidersen bir gün biri üzülür çok.